Değerli arkadaşlar, Bismillah dedik, hep beraber dedik. Eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun. Eğitim öğretim yılının açılışını da özellikle bu okulda yapalım istedik. Evvela kız çocuklarımızın okuduğu bir okuldur. Kesinlikle kız çocuklarının en iyi eğitimi alması lazım. Ben burada da memnuniyetle görüyorum. Öğretmenler odamızın da çoğunluğu hanımefendi öğretmenlerden oluşuyor. Hanım eli değen yer daha derli toplu olur. Hanım eli değen yer daha dikkatli, titiz olur. Ben evvela size başarılar diliyorum. Çünkü sizin başarılı olmanız demek, bu okulun başarısının devam etmesi demek. Sizin inşa ettiğiniz bu başarının devam etmesi demek. Elbette Zeynep kızımızı kürsüye çağırdım. Zeynep kızımız semboliktir. Kendisi de mahcup oluyor. 500 tam puanla Türkiye birincisi çıkardı burası ortaokulda. Ben eminim ona yakın, hatta biliyoruz ona yakın çok daha güzel şeyler var ama evet, bir kişi sembolik olarak öne çıkacak o başarıda. Aynı zamanda o 500 tam puanlı öğrenci okulumuzda da eğitim öğretime devam etti. Bu da çok önemli bir şeydir. Bu hem bir sorumluluk yükleyecek bize hem de bunun devam etmesini sağlamamız lazım. Birinci, yani bu okulda eğitim öğretime başlamamızın iki sebebi budur. Bir tanesi kız çocukların eğitimi, bir tanesi de buradaki o başarının örnek alınması, alkışlatılması. Akademik başarı her şey mi? Kesinlikle değil. İstediğimiz şey, sizler de evlat sahibisiniz. Kendi evladınızdan istediğiniz şey evvela saygılı olmasıdır. Evvela aile hukukunu gözetmesidir. Topluma faydalı, değerli birey olmasıdır. Bizim için evet, karnenin bir notu var, bir önemi var. Ama asıl olan şey bu sene başlayacağımız Türkiye Maarif Modeli'nin de esasen vurguladığı ve yerleştirmeye çalıştığı şey budur. Değerlerimize bağlı, vatan sevgisini bilen, bayrak sevgisini bilen, millet olma duygusunu, millet olma şuurunu yaşayan, aile kavramını bilen, kadınlarına değer veren, toplumda önceleyen bireyler yetiştirebilmek. Bugün ilk dersimizde yine bayrak ve vatan sevgisi temalıdır. İlk defa biz eğitimin içeriğine dair bir model sunuyoruz. Demin başkanım dedi ki Japonya eğitim modeli. Biz hep dedik ki ya efendim Japon eğitim modeli, Finlandiya eğitim modeli, bilmem nere eğitim modeli. Biz Türkiye eğitim modeli koyuyoruz şu anda. Eksiği yok mu? Mutlaka vardır. Ama o eksiği de biz burada öğretmenler odasında yaptığımız tespitlerle düzelteceğiz. Sizler düzelteceksiniz. İlimiz özeline dönelim. Orta öğretimdeki başarımızı, ortaokul sınavlarındaki başarımızı ve orta öğretim eğitimimizdeki, öğretimimizdeki başarımızı lise düzeyine Aktarabilmemiz lazım. Liselerimizin de ortaokullarımız gibi temayüz edebilmesi lazım. Şehrimizin evlatlarının başka yerlere gitmeye ihtiyaç duymadan kendi şehrimizdeki başarılı okullarda eğitim öğretime devam etmesi, edebilmesi lazım. Bunlar da her birimizin gayretiyle mümkün. Çokça işler yapacağız, çok işimiz var. Evvela okuma alışkanlığını oturtabilmemiz lazım ki ondan sonra bazı şeyleri sunabilelim. Organizasyonlar yapacağız, kitap fuarları yapacağız birlikte belediyemizle beraber ve bunların her birinde sizler olacaksınız. Ben tekrar 2024-2025 eğitim öğretim yılının tüm eğitim yöneticilerimize, öğretmenlerimize, okullarımızdaki personellerimize kadar, öğrencilerimize ve velilerimize, bütün hepimize, şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.